Selam dostlar. Videoya geçmeden önce ufak bir duyurum var. Artık Albion Online dışındaki oyunlarımızı Kick üzerinden oynayacağız. Ve her cumartesi akşamını da Stellaris gecesi olarak ilan ettik. Artık her cumartesi gecesi Stellaris oynayacağız. Bunun dışında Discord sunucusunda yaptığımız oylamada Cursed Staff mainlemeye karar verdik. Lafı daha fazla uzatmadan da videoya geçelim. Orada anlatayım derdimi. Şimdi geçen hafta video koyamadık. Misafirlerim vardı. Onlarla ilgileniyordum. Ama ben bu arada oynamayı bırakmadım. Tabii ki de e, oyunu devam ettirdik. Karakterimizi biraz daha geliştirdik. Nereye geldiğini göstereyim. Ondan sonra ne yapacağımızı anlatayım. dört tane Gather'ımızı tier beşe kastım. Pamukla deriyle tier beşe attım. Demir ve ağacın yanında şu anda e, yerini aldılar. Seasoned Tracker'ımız yirmi dört oldu. E, karakterimiz ufaktan craft'a başladı. Benim adetimdir biliyorsunuz. Genelde e, duygusal davranıyoruz bu konuda. Oynadığım silahın craft'ını yapmayı tercih ediyorum. Ondan dolayı Cursed Staff craftlamaya başladım. Cursed Staff'larda ise Fighter'ı yüzledim. Shadow Caller'ı elli sekiz, One Hand Curse'ü kırk dört, Great Curse'ü de yirmi beş yaptım. Şu anda karakterin geldiği son durum bu. Ne yapacağımızla alakalı konuşacak olursak da şöyle bir yol izleyeceğiz bundan sonra. Biz ilk videomuzda bahsettiğimiz hedeflerin neredeyse hepsi tamamlandı. Bir tier altı Gather'larımız yok. Onun yerine de zaten dört tane tier beş Gather yaptık. Bunun dışında Spear setimiz yüz spec oldu. Bunun dışında e, kendimize yeni hedefler koymamız gerekiyor. Bu koyacağımız hedefler de şu şekilde olacak. Tüm Curse'leri ilk başta bir elli spec'e çıkartacağız. Shadow Caller ve One Hand Curse'ü de yüz spec'e kasmaya çalışacağız bu arada. Seasoned Tracker'ı tier sekiz track'leri de e, toplayabilmek için minimum tier yedisini açacağız. Yani altmış spec'e kadar kasacağız. Bu arada şunu da söylemem lazım. Benim Learning Point kullandığım, benim Gather dışında Learning Point kullandığım tek şey Seasoned Tracker'dır. O da altmış e, level'a kadar kullanacağız. altmış level'dan sonra bir daha Learning Point basmayacağız. O kendi kendini zaten geliştirecek. Bunun dışında craft yapmaya başladım. Bu craft'ı gelecek olan videoda size göstereceğim. Tam olarak ne yaptığımı. E, bir yandan artifact topluyorum çünkü craft içinde. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Karakterin e, geldiği son durum bu şu anda. yüz spec set tamam. Cursed Staff mainliyoruz. Daha da lafı uzatmadan gidip e, para ve fame, combat fame kasmaya başlayalım. Şimdi yüz spec setin durmadan bahsettik. Şimdi size ne işe yaradığını göstereceğim. Bu arada karakterin statlarını da gösterecek olursak e, otuz üç milyon total fame olmuş. Şimdi Roam'da ben yanımda artık e, farklı yemekler ve poison vesaire de taşımaya başladım. Evet, ilk track'imizi bulduk bu arada. Normalde birkaç map daha ilerlemeyi planlıyordum ama bu e, Imp'i kovalarız. Imp, oh, aman Allah'ım. Imp'i kovalayacağız. Dediğim gibi e, yemek ve farklı yemekler ve potion'lar taşımaya başladım üstünde. Poison'ları, bunları nelerde kullandığımızdan da ufak bahsedeyim. Poison'ı bulduğumuz e, değerli dungeon'lar için yanımda taşıyorum. Cabbage Soup da keza o şekilde e, bulduğumuz dungeon'larda kullanmak için. Aynı zamanda işte track kovalarken canımız hızlı dolsun diye. Aynı zamanda yanımda e, bir adet fight yemeği taşıyorum. Bunun yerine herhangi bir başka işte beef stew'dir, pork omlet'tir, o tarz bir fight yemeği taşıyabilirsiniz yanınızda. Çok değerli bir gather bulursam veyahut da e, üzerim dolarsa diye de yanımda üç adet pork pie taşıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Zaten üzerimizde o kadar fazla yemek teçhizat var ki direkt çıkışımız yüzde yirmi oluyor. Bundan dolayı yanımızda pork pie taşımak mantıklı olabiliyor. Open World'de trek yaparken Invis Potion e, kullanıyorum yanımda. Invis Potion da ola ki bir e, sıkıntı için kaçmamıza yardım edecek elementlerden birisi haline geliyor. Imp güzel, bizi gideceğimiz yere götürdü. Size bahsettiğim gibi ben normalde bu, ben bu işi yüksek tierli maplerde, uzak maplerde yapmayı seviyorum. Bundan ötürü e, tier yedi mapler hem Combat Fame kasmamız için hem de para kazanmak için bizim için çok iyi. Evet, dediğim gibi Learning Point'leri Seasonal Tracker'a kullanıyorum. Bunu da Auto Learn'da kullanıyorum bu arada. Eğer Kader Ağacı Destiny Board'dan Auto Learn'ı açarsanız, bu büyük ihtimalle otomatik öğrenme diye geçiyor. Aynı zamanda da şu Seasonal Tracker'dan Auto Learn'ı açarsanız her yüzde yirmiye ulaştığında kendisi otomatikman puanı verip seviyesini atlatacaktır. Seasonal Tracker her seviyesinde iki üç learning point istediği için çok büyük bir problem yaratmıyor learning point yok etme konusunda. Ondan ötürü çok büyük bir sakınca görmüyorum. Zaten şu anda artık gather'larımızı tier altı yapmak için minimum, minimum iki yüz learning point gerekiyor. Ondan ötürü iki yüz learning point birikene kadar hiçbir şey harcamayacağımızı ufak tefek bu tarz harcamalar yapabiliriz. Bu map benim en uyuz olduğum tracking map'i bu arada. Eğer teriniz veyahut da hideout'unuz yoksa burada çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Tracking yaparken hedefi böyle hızlı bulmaktan ziyade çok fazla e, iz çıkması iyidir aslına bakarsanız. Eğer spec kasıyorsanız yaratığı bir anda bulmaktan ziyade birden fazla izle işte sizi etrafta gezdirmesi aslında daha iyi oluyor. İzle fame kazanıyorsunuz ya da yaratığı kaçırarak veyahut da öldürerek fame kazanıyorsunuz bu işte. Bundan ötürü e, iz bulduk ya sırf iz çıkıyor lan on map gezdirdi falan beni diye üzülmeyin veyahut da canınızı sıkmayın. Çünkü bu aslında iyi bir şey. Çok güzel fame kastırıyor bu size tracking'de.
Mist bulduk abi. Şu Mist'e girelim. Aman Allah. Girmeden önce de beş iki kesinlikle toplamak lazım. Şu artık bir de altı üçleri toplayabilmeye başlasak var ya, o kadar rahatlayacağım ki. Abi bu arada çok şanslıyız. Uncommon'dan girdik. Tier yedi Mist'e denk geldik. Aynı zamanda deri map'i. Ya burada beş üç falan bulma ihtimalimiz de var. Fame ne kadar veriyor? on K Fame veriyor. Güzel abi. yüz K Combat Fame oldu bu arada bir yandan da. Şu deri bölgesine bir bakalım. Bir şey bulabilecek miyiz ilk önce? Yani çok bir şey yok. Daha doğrusu bir şey yok. Şu moblara bir bakalım ne kadar fame veriyorlar. altı K. Güzel, fena değil. Bugün bol bol fame ve para kasmamız lazım. Bir yandan da Crystal Spider'a bakıyorum buradaki. Burada kamp dönmekten ziyade ben Crystal Spider vesaire bu tarz e, Mist'in kendi diğer eventlarını kovalamayı tercih ediyorum. Çünkü sekiz yüz dörtlerin gazabına uğramak e, istemiyorum açıkçası. Hiç buraya girmiyorum abi. Gerek yok. İşi chest almaya. Şu Conqueror Challenge'ı da bir yandan şu kampı da yapıp aslında Conqueror Challenge'ı bitirsek de mantıklı olur. iki saat elli yedi dakika kalmış. Biz bence iki saat elli yedi dakika içinde hemen bunu bitiririz. Mist'te zaten bu challenge'ı yapmak çok kolay. Kafamıza tabii birisi atlamazsa. Bir de öyle bir <laughs> ihtimal var ama. Eğer böyle roam atarken bir mist'e girerseniz kesinlikle şu road'ların nereye çıktığını bakın. Razorback Ravine. Yani güzel bir şekilde ve uzaklaştırabilecek map'ler olabilir. Tabii geri dönüş yolu bulmak <laughs> zorunda kalırsınız. O da ayrı mesele ama portaldan uzaklaşmak için mistleri de kullanabilirsiniz. Evet, hiç hesapta yoktu. <laughs> Ebeyi bulduk. Burada da güzel combat fame kasarız şimdi. Benim normalde ebeyde fightlama gibi bir amacım yok. Ondan dolayı kapılara yakın olan noktalarda oynayacağım. Şöyle birkaç tane e, chest'i, birkaç tane buff'ı alır. Ondan sonra da yolumuza bakarız. Buradan kayboluruz. Mükemmel. Evet, sekiz dört Life Curse. Tadından yenmez. Biz abi yolumuza bakalım. Allah'a emanet. Şu chest'e bir bakılır ama.
Evet. sekiz üç gazabından kendimizi kıl payı kurtardık amına koyayım. Invis Potion önemli kardeşim. Dayı bizi öpecekti. Yanağımda bir öpücük hissettim. Oha, bu ne lan? Merhaba. Dayı yanağımdan ufak bir öpücük aldı. Ben o, o an onu hissettim beyler. Dedim tamam oğlum gidiyorsun. Allah rahmet eylesin. Şu reset gelmeden Conqueror Challenge'ı halletmek istiyorum. Çok az kaldı. Dipteyiz, hadi lan başaracağız. Şu büyük alana dönersek bu iş biter. Bu arada e, iki yüz yetmiş altı Combat Fame olmuş. Güzel. Bresil'in çıkışı var. Ya burayı safe'e safe'e gidip eşyaları satmak için falan da kullanabiliriz. Belki buradan çıkıp tekrar yolda bulabiliriz. Yani bu, bu map aslında güzel oldu. Çok seri bir şekilde şu işi halledip kampı dönelim. Kampı döndükten sonra da yolumuza bakalım. Yazık lan. Kesmeseydik keşke gelip. Evet, chest'imizi de açtık. Bunu alalım. Kaybolalım. Şimdi Brezilya'ya gideceğim. Bu itemleri bırakacağım. Biraz cabbage soup alırız. Şu chest'imizi burada açarız. Bunu burada açalım abi. Bu kitapları basacağım ama bu kitapları basmadan önce auto respect açacağım ki üzerimize zaten chest'ten bir para kazandık. O parayla düz fame'i tamamını combat fame'e çevirelim. Belli miktar para gidecek bizden. beş yüz k maşallah. Ama bir milyon combat fame'imiz oldu mesela. Şimdi bu kastığımız combat fame'leri de bu şekilde neredeyse elliye kadar basabiliyoruz şu anda. Direkt One Hand Curse elliye basabilir miyiz? Basabiliyoruz. Bunu buna harcamaktansa şu yanlara e, bir şeyler basarım diye düşünüyorum. Bu şekilde işte yavaş yavaş da kastığımız combat fame'lerle curse staff'larımızı yükselteceğiz. Şimdi kendimizi buradan Brecillien'dan bir Avaroad'a çakalım. E, kendimizi buradan bir e, open world'e çıkartalım diyeceğim. Nasıl bir yere düştük lan biz? Tier sekiz map büyük ihtimalle. Abi her yer sapsarı. Ne bu? Böyle map mi var lan? Dur bakayım bir. Vallahi tier sekiz ha. Oğlum burayı fame kasmak için de kullanırız ki. Ağlıyordunuz Avaroad Avaroad videosu diye. Ah, Avaroad videosu beyler.
Öl lan öl. Acaba ne kadar fame atacak çok merak ediyorum. Evet beyler, Avaro'da çıkın yüz elli yedi K fame de mübarek. yetmiş K Combat Fame olarak işledi. Bu arkadaş ne kadar verecek bakalım. Hop seksen dört. seksen K var. yüz on altı. otuz K da ondan geldi. otuz beş K. Abi çok iyi. Burada fame kasarız belli miktar. Burada para kazanma ihtimalimiz çok yok ama fame iyi geliyor. Tier sekiz olduğu için de burada toplayamıyoruz hiçbir şey. Yani Gather olarak bir şey yapamıyoruz ama güzel fame kasıyoruz burada. Şu anda tatlı oldu. Şuraya gidelim. Şuradan bir çıkış yapalım. Yani şuraya gidene kadar karşımıza ne çıkarsa toplayacağız. Bu arada buralarda iyi balıkçılık da yapılır, haberiniz olsun abi. Tier sekiz map bulmak biraz zor ama balıkçılığı iyi para bırakıyor. Normalde gidebilirim, hiçbir şey çıkmadı karşıma ama bakasım geliyor beyler, yani bakmazsam içimde kalır buraya. Hatta auto respect açalım. Belki güzel bir şey buluruz diyordum. Geldi baba yiğit. yüz elli K civarı bir fame atıyor bu. yüz elli yedi. Acaba ne kadar combat fame olarak verecek? Onu merak ediyorum. iki yüz K yedi, yüz elli, iki yüz elli K falan tarzında bir şey verdi. Vallahi auto respect'le iyi kasılır. Biraz paraya, yani parayı şöyle auto respect'le yiyip durmasam fame kastığımızdan dolayı birazcık artık amortiye çalışıyoruz. dört yüz on K var. Şeyi merak ediyorum, ne kadar verecek combat fame'de. beş yüz kırk sekiz. yüz otuz K verdi. seksen K combat fame'de. Güzel abi. Parayı burada sıfırlardık da. Güzel map'ti. Şu ara yola da bir bakalım ya. Abi adamın aklı kalıyor. O kadar güzel mekan ki. Tier sekiz map. Şu ara yoldan da bir geçeyim. Göreyim yani ne var ne yok. Bir şey yok maalesef. Şunların üçünü elli yapmayı planlıyorum. Şu üçü elli olacak bu videoda. Şöyle bir bakayım. Ne, Red Zone çıkışı var abi. Hatta burası Blue Zone galiba. İyi, Blue Zone'a çıkıp tekrar Black Zone'dan yolumuza devam. Aynen mavi zone abi. Hemen abi Lymhurst portal, portaldan tekrar Tracking. Gelmişken bir şöyle orderlarımızı da kontrol edelim abi. Tamam. Çiçek. Yemek tazeleyeceğiz. Yemek yemek. Yemeği unuttuk. İki tane kitap aldım. Auto Respect'i açtım. Bir de şuna basayım.
Evet, elli kırk bir on beş. Güzel. Bugün para olarak iyi bir şeyler bulamıyoruz ama fame olarak iyi ilerliyoruz gibi duruyor ya. Abi adamlar üç yüz k bırakmış herifin üstünde. Evet. Teşekkürler dostum. Beni gördüğün anda bırakacaktın o işi. Geri dönüyoruz. Hemen abi mistimizi bulduk bak. Kaçış yol. Şimdi bizim burada güzel bir one way bulmamız lazım. Genelde uncommon mistlerde one way vardır. Üstümde bir tık bir yer açacağım. Belki bir şey buluruz diye. Hillock. Çok tanıdık geliyor. Biraz uzak bir map diye hatırlıyorum ama. Stone Lake Hillock. Nanay. Bırakalım abi, devam edelim. Abi riske atmıyorum, R atıyorum. Hiç. Gather tool'ları, poison'ları falan bir bırakalım. Imp'i alırız. Şu imp'ten bir remnant düşürsek var ya. Dungeon'ımız da var. Oraya gitmeden ben bu dungeon'a bir dönerim.
Tekrar yollarda serimizde de söylemiştik. Muz tarzı yaratıkları kesmek de çok mantıklı. Çünkü bunlardan yavru atıyor ve bunların yavruları değerli abi. Bunları e, gördüğünüzde muz, kurt böyle orman maplerinde gezerken bunları da kesmeyi ihmal etmeyin bence. Deriyi toplamanıza gerek yok ama e, bir kesip en azından yavru var mı yok mu diye şansınızı bir deneyin. Evet, mesela kurt yavrusu. Evet, geri basalım. Server'ın bakım saati geliyor. beş dakika sonra bakıma girecek. En son ne yaptık diye bakarsak Curse Staff'ı elli yaptık. Great Curse'ü elli yaptık. Demonic'i otuz yaptık. Shadow Caller'ı zaten ben önceden kasmıştım geçen hafta. Bugün iki elli bir otuz yaptık. Bakımdan sonra kasmaya devam ederim diye düşünüyorum ama video yeteri kadar uzun oldu. Yani ne yaptığımızı gördünüz. Neler topladığımızı az çok gördünüz. Auto Respect ile Combat Fame kastım. Çıkardığım tüm parayı markette satıp sadece Fame'e abandım şu anda. Cursed'ları yavaştan mainlemeye başladık. Büyük ihtimalle Shadow Caller oynayacağız zaten P V P'de, P V E'de. Yakında bununla Shadow Caller'la Mist'e çıkmaya da başlarız zaten. Ufak bir set yaparız kendimize. Ufak fight'lar atmaya başlarız. Bunun dışında şu an iyi ilerliyoruz. Evet dostlar, bu videoda bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Hepinize beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi oyunlar diliyorum dostlar.